Öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Rabbim içerisinde bulunduğumuz bu 11 ayın sultanı Ramazan ayını hakkımızda hayırlı eylesin diye böyle hayır dua ile sohbetimize başlayalım. Bugünkü Ramazan sohbetleri konumuzda orucun fıkhi yönlerinden, oruç ibadetinden bahsetmeye çalışacağız. Bugünkü misafirimiz Giresun İl Müftü Yardımcımız, değerli hocamız Yusuf Genç hocamız. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş gördük. Sağ olun.
Sayın hocam iyisiniz.
Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Rabbimize hamd ediyoruz.
Evet, Rabbim hamdimizi, sağlığımızı, sıhhatimizi daim eylesin inşallah.
Amin.
Değerli hocam, şöyle Ramazan ayının herhalde en gözde ibadeti oruç ibadeti olsa gerektir. Yani evet, Ramazan dediğimizde ilk akla gelen ibadet oruç ibadetidir. Buradan başlayalım. Yani oruç ibadetinin dindeki yeri nedir? Veya Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde oruç nasıl anlatılır?
Evet.
Buradan başlayalım değerli hocam. Buyurun.
Hocam öncelikle teşekkür ediyorum. Bizleri izleyenlere de Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Rabbim Ramazan'ın, orucun bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip etsin.
Amin.
Cenab-ı Hak ayeti kerimede فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ, İçinizden kim bu aya ulaşırsa oruçlu geçirsin buyurmaktadır Ramazan-ı Şerif'i ki.